Vallahi baba çok heyecanlıyım. Verecekler mi kız acaba?
Ulan merak etme, olacak bu iş.
Hele avrat kapı çalıyor. Kapıyı çalan kimdir? Aç bakalım gelen kimdir?
Hacer bacı, ağa evdedir.
Ola evde olmayıp nerede olacak? Ağalar çalışmaz, evde oturur. Buyur bakalım, geç bakalım. He.
Ulan ne esrarlı konuşuyor bu karı. Dediydim Hamo'ya. İlkokul mezunu karı alma çok bilir, dinlemedi.
Ula hele hoş gelmişsiniz. Safa da getirdiniz mi?
He, getirdik. Sefa'yı da getirdik. Aha da bu oğlum Sefa.
Vay, ula Safa, ula Sıpa. Ula büyümüş eşek olmuştur.
<laughs> Öpeyim ha. <laughs> Öpeyim ha.
La hele uzatma, git otur.
Maho kardeş, lafı dolandırmaya hiç gerek yok. <laughs> Allah'ın emriyle senin kızı bizim oğlana isteyik. Zaten onlar beşik kertmesidirler. <laughs>
Ha öyle ya, bunları birbirine kertmiş idik. Hele dur bakalım anası ne diyor?
Vallahi ben bilmem babası ne diyor.
He, hele bakalım kızı ne diyor? Suzan, kız Suzi.
Ha buyur baba.
Hele kızım bu sıpa seni istiyor. Artık ne yapacaksa. Seni de canım bunu çekiyor mi?
Sen bilin baba.
Ya ula ben de onun için tutuşuyorum köylü cesede bu. Sen bilin baba. Verdim gitti. Ama bir beşi bir yerde isterim.
Kurban kriz vardır. Beşi bir yerde ben nereden bulurum? Biri bir yerde olsun. Hadi gül hatırın için ikisi bir yerde olsun.
Ula 3 metre de zincir isterim.
Ula 3 metre zincirim olsa ben burada ne gezerim?
Ula bedavaya mı alacaksan kızı?
Yok katiyen öyle demedim. Önümüz savaş. Şimdi bunlara en güzel çeyiz kuru bakliyattır vallahi. Aha işte evde 3 çuval pirincim var. Bir çuvalı feda olsun. 50 kilo kuru fasulye, 30 kilo da nohut. Gel hediye.
Vallahi bundan iyisi Şam'da kayısı herif.
Ha doğru söylüyorsun.
Ula bir bak.
Ben de senden bir sepet kuru kayısı isterim.
Ula kayısıyı da verdim gitti.
Ben de kızı verdim gitti.
Ama oğlum evleniyor. Bugün benim en mutlu günüm. Bol bol mermi yakacağım.
Baba sen de sık bir iki el.
Yo tövbe vallahi sıkmam. Beni dinlerseniz siz de sıkmayın.
Neye ki?
Ya ne olur ne olmaz.
Yak bakalım ağam.
Yok şimdi söndürmüşüm. Ula, ula, ula tabanca tüfek tamam da bu bomba ne oluyor?
Sorry, sorry. Excuse me, sorry.
Hele bu ne soru?
Bir yanlışlık oldu. It's a mistake, as usual.
Kız tarafından mısınız, oğlan tarafından mısınız kurban?
Biz var tarafsız, savaşıyor terörizm.
Ana, Amerikalı kız bunlar.
He kız he.
Buradan geçiyorduk biz havadan. Var çok silah ses duymak, yanılmak. It's a mistake, just mistake.
Ya ula, ula dedim size değil mi? He? Az kalsın gürültüye gidiydik.
Biz var bakmak aşağıya, yıkık dökük evler.
Yol yok.
Sefalet.
Biz sandık burası Afganistan. Sorry.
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 Özür dilerim diyor.
Hele anladık lo o kadarını.
Bizim böyle görünmemizde sizin de kabahatiniz var ama sizin özrünüz yetmez. Bizden asıl özür dilemesi gerekenler pek uzakta değiller ama nedense bize pek uzaktalar kardeş.
Sorry.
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 Çoban oğlunun feryadı, canım cananım vay vay, senden almamış muradı. Ne?